Hepinize.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene The Baby Yellow oynayacağız. The Baby Yellow'un 3. bölümüne.
Evet, yanımda gene Soft Cool var. Yani ben varım arkadaşlar.
Evet, benim yanımda gene Soft Cool var. Evet, yeni yere geldik. En son reş kedideydik. <laughs> Siyah kedi. Kara kedi yani.
Kara kedi nerede? Ağaca düştü. Aa, ağaç topla.
Evet. Şu an.
Neft burada. Aa, bebek buraya giremez. Biz de biliyoruz.
Şimdi buraya ya bunlardan değil, tamam.
Anlattım bilmiyorum.
Şimdi o kitaplardan arayacağız ve onu oraya açacağız arkadaşlar.
Sonra da bir kişi gelecek.
Hı, tamam.
Ben o bu kitapta değil.
Tamam.
Yok. Ama kitabın yanında da.
Bu buranın değil. Bu buranın değil. Bu buranın <laughs> değil. Bu buranın mı? Bu arada gerçekten tamam. Gerçekten bu seriyi sizle beraber devam ettirmek benim için çok eğlenceli oldu.
Bence de arkadaşlar.
Ben gerçekten çok eğleniyorum. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur.
Yok. <laughs> Şakası.
Ne oldu?
<laughs> Ne bileyim.
Tamam, alalım.
Ay ay. Neft ne zaman gelecek, çok mutlu oldum.
Yeni yere geldik.
Ne oluyor burada?
Şimdi bu kömürü koy.
Nereden?
Koy. Ben bu oyunu ezbere biliyorum canlar.
Ben bilmiyorum. Ben de.
Koy. Tamam. Çevir. Pam. Patladı.
Pumping pumping. Pumping pumping.
Evet. <clears throat> Mantarlara bak.
Çiçek. Aa, ben bunları çiçek zannettim.
Ciddi misin? Mantar bunlar.
Çiçek zannettim. Çiçeğe çok benziyor arkadaşlar.
Gerçekten benzemiyor.
Evet, çok benziyor. Ben benzettim.
Burası açıkmış. Allah o. Arkamızdan yıkıldı be.
Arkadaşlar bir asansörde Neft geliyor sanırım, değil mi?
Şimdi geliyor.
Şimdi.
Hazır mısınız?
Hayır. Kim kapıyor?
Ve Newt geldi.
Ay.
Evet, Newt arkadaşımız burada.
Canım arkadaşım.
Pil gerekli diyor.
Bir dakika.
Pil burada değil. Burada olabilir mi?
Zaten bakma.
Burada değil. Tamam, burada. Pilimiz burada arkadaşlar. Buradan pil alacağız ve artık onun yeniden çalışmasını sağlayacağız. Pil kutusu.
Hı. Bizim tek bir elimiz mi? Bizim çok şeyimiz mi var acaba? Ay.
Taktık ve hadi hadi uyan artık. Şaşı kaldı.
Göreceğim.
Robot tamir için yukarı götür. Robotu tamir için. Robotu yazmışlar ama. <laughs> Bir yanlışlıkla var. Robotu tamir için.
Tamam. Tipe bak, ağzıma girseydim ha. Tamam. Newt. Ana kafasında şapka var.
Hmm.
Hı.
6 lazım.
Tamam. İlk bölümünü şarj ettik. İkinciyi de şarj ettik. Tamam.
Üçüncüsünü yapmasaydık ne olacaktı?
Yine baştan yapacaktık şu üçüncüsünü. Sorun yok yani. Zaten tekte yaptık hepsini.
Ya.
Geldi.
Bu ne?
Mürekkep.
Ya.
Mürekkep aşağıdaydı değil mi? Aynen.
Ya şey oldu.
Aynen bak.
Hmm.
Allah ne oldu lan?
Onu boyayacağım.
Kartuşu değişti, tamam.
Kalp attı bize.
En sonunda kapatacak.
Evet.
Neyse tamam hadi. <clears throat> Ya altını takmamız gerekiyor. Oğlum ne oldu?
Osurdu. Osurdu.
Tamam. Hı. Gel. Sen dur burada. Burada ne var?
5 1 yazıyor.
Ah, güçlendirici.
Roman rakamı.
Tamam. Newton 6 O. E, O.
Roman rakamlarıyla yazılıyor sayılar.
Aynen.
Bak 5 burada 5 yok. 6 mı?
Yok ya.
5. Bence de.
Alalım.
Bu ne?
Anlarsın.
Yok.
Şimdi hani Newt'u oradan çıkardığımız zaman bak ne olduğunu göstereyim sana.
Göster.
Çıkardığımız zaman orası kapanıyor.
Hı.
Şimdi oraya bu kapı tutucusunu koyduğumuz zaman çok güçlü bir şey olduğu için
Hı. Hı. Anladım anladım.
bıraktığımız zaman bir şey olmuyor. Kapanmıyor yani.
O kafası uçtu lan.
<laughs> Okey. Tamam, o şimdi asansörü tamir etmeye gitti.
E şimdi kirlenecek o.
<clears throat> Oğlum ne yapıyorsun ya?
Bunun artık ismi şekerli. Lollipop.
Selamun aleyküm.
Newton asansör tamir.
Ne istiyorsun? Tamam.
Ne? Dur.
İngiliz anahtarı.
Ne?
English.
Artık.
Tornavida bu tornavida. Ha, bu buradaymış. Al bunu. Gir.
Ya bir de ıslık çalıyor bir de ya.
Aman ne havalı. Havalara bak.
Ya bunun altı var mıydı?
Evet.
Tamam.
Bu nereden kağıt şey yapıyor bak. Azıcık işte. Tamam.
Ben de işte.
Susamış ama o
Benzin içiyor.
robot olduğu için <laughs> benzin içiyor. Tamam. Kussun gerçekten. Ya oğlum ağzıma yapma şunu be.
<laughs>
Newt gerçekten soğudum senden. Çekiç diyorsun.
Balta diyecektim.
Çekiç, çekiç. Çekiçler burada, tamam.
Görsün.
Hadi Newt hızlı ol biraz. Hızlı ol adamım.
Bu hızlı ol diyorsun.
Oha oha oğlum. Tamir mi ediyorsun? Asansörü mü döküyorsun? Ne yaptın?
Gel.
Ha geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor gelmekte.
Ana geldi. Asansör de cillop ha.
Ve 3 kişi kaldı.
O zaman gidiyoruz. Woohoo. Aha ne oldu? Ne oldu lan? Aa orada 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 emekliyor, gördün mü?
Hani yürüyordun lan sen?
İşte gerektiği zaman yürüyor, gerektiği zaman emekliyor işte. Eşeğe bak. Bazen de hiç ikisini de yapmıyor.
Evet.
Biz eşek gibi taşıyoruz. Geldik.
Ben diyeceğim.
Laboratuvara geldik bu arada.
Laboratuvar.
Oo, coolsun. Dünden hazırsın sen.
Aşko kuşko.
Hı-hı. Geri dönüm hemen. Of. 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 Of.
Bağırmasana.
Ya hak.
Kulağımı çınlattın abicik.
Ananı.
Ne yaparsın lan sen diye.
Ananı. Ananı. Islat lan. Gel lan. Tutmayın oğlum beni. Döverim lan ben bunu.
Tutmayın lan küçük enişteyi.
Şov yaptım biraz sanki. Şimdi ayraçları karıştıracağız. Şöyle göstereyim. Karıştıracağız. Ondan sonra arkadaşlar bu buraya gelecek. Yani sonra biberonunu alacağız. İşte bebeğe vereceğiz. Bu da mıknatıs gibi, yani bebeğin üstüne tüm şeyleri çekiyor. Tüm metal şeyleri falan. Üstüne sonra bunun anahtarı gelecek ve buraya açacağız. Bilemedim, anlatabildim mi? Bilmem anlatabildim mi onu bilmem.
Ha pembe geldi. Pembe.
Pembe oldu bu sefer.
Pembe.
Vay be.
Çok güzel pembe.
Doldurduk. Şimdi bebiş gelecek. Ne oluyor lan?
Zaten gelmesi olur bir şeyden de eksik kalmaz.
Oğlum zaten biberona güzel bir içecek verecektim yani. Niye işi yaptın ki? Değil mi?
Evet o eşek gibi her şey getiriyor.
Yani haklısın. Çok haklısın.
Lan oğlum daha içirmedim. İçirdim mi?
Kendisi içti.
Eşeğe bak. Aç gözlü çıktı be. Hadi lan ver şu anahtarı.
Ama sen az kaşınıyorsun burada.
Az kaşınıyorum bak sana söyleyeyim.
Yo, bütün kaşınıyorsun. Hehe.
Komik.
Bir. Bir.
Şimdi buraya koyacağız. Gene onu içireceğiz. Şuradaki anahtarı alacağız. Ve zaten bunu şey yapacağız. Şimdi hani ona vereceğiz arkadaşlar. Bunu çevireceğiz bu vanayı. Bu da onu çekecek.
Ben çevireceğim.
Tamam. Çekecek ve oradan fırlattığı zaman sonuçta her şeyi çektiği için o anahtarı oradan da alacak.
Bravo.
Kazandan doldur. Al.
Ben çevirecektim ya.
Ha, unuttum.
Unutma sen.
<laughs> Şuna bak.
Asker dolu.
Az gel gibi.
Artık.
Bakın aldı.
Ver bize anahtarımızı.
Gördünüz mü?
Ya senin yüzünden neler çekti. Uykum geldi.
<laughs> Uykusu geldi. <laughs>
<laughs> Benim uykum geldi.
Şimdi bunları da oradaki kapıya gireceğiz. Şu sembolleri.
Hatırlıyorum ben. Hepsini şu an.
Neredesin? Newt.
Ne çiçek sulamasını bıraksana ya.
Newton. Harbiden kafasına bak.
Niye
Kafaya bak.
Ben
Şimdi merdiven taktı. Tüm şu mum oğlum. Tüm şu mum olan yerlere bakacağız. Sada besido, sada besido.
hiçbirisini hatırlamıyorum.
Tamam, kare. Bak lütfen sen aklında tutar mısın?
Yok.
Anlıyorum.
Tamam, bir tanesini hatırlıyorum.
Kare bu.
Sonra anladım.
Şimdi o ikisini girelim be. Tamam, aklımızda tutarız değil mi?
Yok.
Orada bir mum daha var gördüm.
Ben hatırlıyorum.
Dur dur. Oydu değil mi? Bu.
Hı.
Bu. Sallayak mı? Uy!
Uy be, uy be, uy be.
Oha lan sallayarak yaptık ha. Oha.
Keşke alabilsek. Kas kafalı. Ya burası en sevmediğim yer.
Bence çok güzel. Oğlum. Bu kolay artık. Sade bisido, sade bisido. Oh.
Newton nerede?
Nip mi? O gelecek, merak etme, sorun yok. Öldü o. Şaka şaka.
Ölmeyecek.
Şimdi önü açılıyor gibi.
Açıl.
Diyor ve açıldı zaten. Film yerleştiriyoruz.
Çek.
Vizörden bakıyoruz.
Seni çekmeyeceğiz herhalde.
Yani hıyar geçmiş oraya. Şimdi arkadaşlar burası kırık normalde ama fotoğrafta çektiğimizde
Abi hızlı konuşmasam olur mu artık?
tamir edilmiş bir şekilde gözüküyor. Şöyle buraya koyuyoruz. Sonra böyle çıkardığımız zaman gene buraya koyacağız ve ondan sonra orası tamir olmuş bir şekilde
Bebek. Arkadaşlar bebeki topla yazıyordu orada bak.
çıkacak. Şimdi bunu buraya koyduk mu? Tamam, şimdi oldu. What the fuck? Niye olmadı? Şimdi bir sorun oldu. Olması gerekiyordu da olmadı.
Onu şimdi bunun içine koy.
O da yeterince karanlık değil. Heh, tamam. Tamam, filmi taktık. Filmi koyduk buraya.
Taktık abi, taktık ya. Ha tamam.
Şimdi oldu bak.
Takmasın.
He, şimdi oldu be.
Hı hı.
Uy.
Alkışlıyoruz abimizi. Alkışladık.
Oldu be.
Yes be. Hiç de sevinmedim ha.
Şimdi göreceksiniz ne olduğunu.
Ne?
Eski haline getirmenin bir yolu var tabii ki de. Tabii ki. Şöyle çekeceğiz. Yani ki normalmiş gibi hani. Şunu çöp ya. O da yeterince kadar. Tamam, tak şunu.
Okumasın.
Al. Filmi çıkar ama koyuyoruz. Maymun. Hadi bakalım.
Ay.
Hadi kabarın. Hadi kabarın. Hadi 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 kabarın.
Çok uykum var.
Hadi bombastik. Woohoo, yeah. Bu çok havalı. Tamam. Ananı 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 sen anan.
Newt her zaman istiyorum.
Ya öyle yapalım.
Newt bizim dostumuz. Çok seviyorum.
O zaman ayrıca aldım ama şöyle ölmüş gibi ama ayrıca aldık ama maalesef bugün bu kadar arkadaşlar. Dördüncü bölüm için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.